Kalksana canım kalksana, pencereden davulcuya baksana.
Evet. Ramazan yapacağız. Hep beraber efendim. Sahura kalkmadım diye kalmasın efendim. Hep beraber. Hep beraber efendim. on iki ayın sultanı güzel Ramazanımızda sahura kalkmadın diye kalmasın efendim. Hele hep beraber. Hep beraber.
Lan ne oldu lan?
Çık lan şuradan. Senin devrin kapan. Senin devrin kapandı lan. Milleti rahatsız etme.
Bu ne kardeş?
Yap.
Hayırdır kardeş?
Aslan yani. Devrin kapan. Lan çık şuradan.
Ekmeğimize taş koymaya mı geldiniz lan?
Deli deli hareket etme.
Ne lan bu? Bunlar Ramazan davulculuğu mu olur lan?
Milleti lan. Evet efendim. Hep beraber. Hep beraber efendim.
Lan davul
Davulcu diye kalk.
Ulan Ramazan davulculuğu mu olur oğlum? Manyak mısınız lan? Vallahi yumurta kafanı.
Abi. Abi tamam. Abi bir şey.